Ya yapacağım işte. Yapacağım işte.
Bu devirde çocuk yapmak çılgınlık vallahi.
Değil mi ya? Düşünsene aylar boyunca uyku yok, bir şey yok.
Bir de masrafı. Ya kolay mı öyle çocuk büyütmek?
Bir şey söyleyeyim mi? Biz ne güzel özgürüz böyle.
Tabii ya. Tipe bak.
Annem!
Gel, gel, gel bana gel, gel.
Ercan, ben özgürlük istemiyorum. Ben çocuk istiyorum.
Olur hayatım. Adını Özgür koyarız, olur biter.
Çocuk sevgisinin matematiği yoktur. Ama çocuk büyütmenin kesinlikle vardır.
Peki biz HSBC'nin büyük adım ürün lansmanını dijitalde nasıl yaptık? Hayatta her şeyin matematik olmadığını nasıl anlattık? Doğum günleri, attığımız adımlar, yaz tatilleri, aldığımız kaloriler, yaktığımız kaloriler, kalp çarpıntıları, kazandığımız paralar, harcadığımız paralar, biriktirdiğimiz paralar, rakamlar, sayılar. Aslında her zaman her yerdeler. Doğduğumuz andan itibaren farkında olmasak da matematik hep hayatımızda. Biz de yeni ve büyük bir adım attık. Onedio'nun liste formatındaki içerikleri yerine onedio.com altında yeni bir mecra yaratarak Hayatım Matematik uygulamasını hayata geçirdik. Kullanıcıların tek yapması gereken doğum tarihlerini girmekti. Kişiye özel infografik animasyonla hayatın matematiğini çıkardık. Kullanıcılar doğum tarihlerini girerek doğdukları andan bugüne yaşadıklarıyla ilgili tamamen kişiye özel bir animasyonla karşılaştılar. HSBC'nin hayatta her şey matematik değildir ama bazı şeyler kesinlikle öyledir söylemini eğlenceli bir şekilde kullanıcılara deneyimlettik. Rakamlarla ölçemeyeceğimiz anlar elbette vardı. Ve tabii ki matematiği inkar edemeyeceğimiz anlar. 58 günde 290 bine yakın tekil video. Yaklaşık 150 bin masaüstü video. 145 bin mobil video. Ortalama 320 bin toplam video ve 7600 paylaşılan video izlenme. Evet, hayatta her şey matematik değildir. Ama bazı şeyler kesinlikle öyledir.